Hepinize merhaba arkadaşlar. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft modlu Survival'ın ilk bölümünü çekeceğiz. Minecraft modlu Survival'a başlıyoruz. Ne oldu la demin? Hedefimiz Batman olacak. Batman. Ve bunu yaptım. Uzun bir süre uğraştım. Güzel bir ev olması için. Pek de o kadar da güzel bir ev olmadı. Ama uğraştım. Bu yüzden hemen size katları göstereyim. Burası Batcave gibi bir şey ama yukarıda. Ne yazık ki mağara yapamadım. Çünkü mağara aşağıda çok büyük mağaralar var. Burası bayağı bildiğiniz şuradan şöyle bir mağara gidiyor. Yani şuradan şöyle bir mağara gidiyor. O yüzden Batcave'i yapamadım. Onun yerine yukarıya yaptım. Birazcık çakma oldu. Buradan gireceğiz işte. Buradan zırhımızı giyeceğiz. Buradan utility bed falan, utility şeydi. Buradan böyle uçup gideceğiz. Göklerde kartal gibi. Ha burada hala game mode'daymışım. Game mode 0. Evet. Bu sandıkların içi boş. Burada diğer kahramanlarımız olacak. Flash, Captain America, Thor, Iron Man, Spider-Man, Deadpool, bilmem ne bilmem ne işte Hulk, Hawkeye, Green Arrow. Mesela bunlar olabilir. İlk olarak ama Batman olacağım. Batman Beyond olacağım ama. Yani şu Batman. Game Mode'dan Hero Suites DS. Bakın. Bakın. Bu Batman olacağım. Hız 3, step assist falan var. Güzel bir karakter. Siyah. Kırmızı. Dırırırın.
Batman karakterini çok severim. O yüzden Batman'i seçtim. Ama Beyond. Batman Beyond. Lütfen yani normal Batman değil. Ana pil azalıyor dedi. O zaman hemen pilimizi şarja takalım. Evet. Neden sorun dondu aniden. Ve hemen başlayalım arkadaşlar serimize. Ev yapmak için uğraştım. Güzel bir ev olmasını umut ediyorum. Şöyle dışarıdan bakılınca. İyi bence. Ah. Ha şu puanlar abo bir şey almayı unuttum. Game mode. Buradan kataloğu almamız lazım. Çünkü katalog yapılmıyor. Yaptırılmıyor. Katalog gördüğünüz üzere. Şunlar Heroes Avengers modu geldi. Quicksilver, Scarlet şeydi falan da öyle şeyler. Buradan nerede bizim Batman? Batman. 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 Aa, normal Batman. Tamam. Wildcat, The Flash. Diğer yok. Diğer Batman yok. Bu Marvel. Bu da DC tarafı. DC. DC. Deathstroke. Allah Allah. Neden yok lan? Lan? Oğlum nerede? Oğlum yok. Ayvayı yedik. Ha buradaymış ya. Batman Beyond. Evet. Karakterimiz bu arkadaşlar. Bir de utility kemer ve item 1 coster, item 1 Batarangi. Utility kemeri alamayız. Bu yüzden Başlayalım hadi. İlk olarak ağaç keseceğiz. Oradan taş alacağız. Taş aldıktan sonra da kendimizi kasacağız bayağı bir. Madene falan ineceğiz. Ha bu arada. Allah kahretsin ya, ben ne yapıyorum? Ne yapayım? Bakın. Böyle şey olarak düşüyor. Üret. Üre. Üreme. Evet. Olmuyor, yetmiyor. Ha durun, zaten direkt şey yapacağız, kazma. Alalım şunları. Bir tane kazmayı da aldık. Şunu da kazalım. Ve direkt madene iniyoruz. Maden, maden, maden. Bir tane aslında kılıç yapmak iyi gelebilirdi var ya. Hadi hadi bir tane kılıç yapayım. Alırım bir daha al. Taklaya gelirsin. Tekrar kıralım. Gideceğiz arkadaşlar. En de sonunda gideceğiz madene. Başlıyoruz. Lan oğlum bu seslerden hep korkmuşumdur. Ben Batcave arıyordum bir bakıma. Of abi ya. Tamam.
Durun, game rule. Game rule. Keep inventory true. Evet, şimdi daha rahat oynayabiliriz. Çünkü oyunda zorlayıcı yerler var. Çok öleceğiz oyunda. İlk başlarda. Allah! Düştük mü? Düştük. Bu demir. İyi gelir aslında. Hop. Hop. Uy. Hop. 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 Tamamdır. Malikanesi. Malikane. Wayne. Bruce Wayne'di değil mi bunun adı ya? Hadi inşallah Bruce Wayne'dir. Evet, Bruce Wayne'di. Bruce Banner da şeyde Hulk'tı. Hep karıştırıyorum. Herkesin de adı Bruce'tu. Ananız. De git lan. İti köpek. Ay. Ay. Allah'ın ya. Az çekmeyeceğiz bunlardan. Aslında öldürüp şapkasını alsaydım güzel olurdu ya, şaka maka. İyi demir topladık ya ilk bölümden. Şaka maka harbi. Hoppa, taklaya geleceğim.
Abi her yerdeler. Gözünü seveyim. Minecraft oynamayalı çok... Geber lan. İt. Köpek. Ağzına tükürdümün çocuğu. Gel lan buraya. Sen kime şekil şükül yapıyorsun lan? İt. Köpek. Kime şekil şükül yaptığına dikkat etsin bak. Direkt eve run. Direkt eve koş. Allah. Evet. Evet. Şey de oldu. Tamam o zaman ben şimdi şunu yapıyorum. Hoppa. Bunu aşağı mı koysam şuraya koyayım. Yok hayır la. Bununla yakacağız. Ama ilk olarak tahtaları kullanalım. <coughs> Şundan kendime şöyle yapayım. Ne oldu? Şundan şöyle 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 koyayım. Şuraya taş kılıcımızı koyarız. Şuraya iki tane taş kılıç yaparım. Güzel. Ba. Nasıl şaka maka canım. Bunu daha sonra pişirirsin. Tamam sen bunu daha sonra pişir. İlk olarak şunları pişir bak.
Ah, yemek yemek. Allah kahretsin. Yemek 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 yemek. Oh. Tamam, yukarı çıkalım, uyuyalım. Yarın sabah birazcık daha devam edeceğiz. Tamamdır, sabah karşı uyandık. Yemek yemek yemek. Aha. Kaldık. Ne oldu şimdi? Odun yok, odun. Odun yok. Şu 260 da nereden geldi arkadaşlar? Bu evi yaparken birazcık şey öldürmüştüm. Zombilerle kapıştım. Onlardan düştü. Yani bayağı bir şey düştü. Onları da yukarıdaki geri dönüşüme attım. Puana dönüştürücü. Puan dönüştürücüsü. Budur kendisi. Bunu atsak olmuyor. Sadece süper kahramanları atabiliyoruz. Bunu iyi. Tamam o zaman. Şu çift eli kullanamıyorum. Harbiden kullanamıyorum. Şunu al, şunu da al. Tamam ya. Çift el modunu kaldırabilirim arkadaşlar. Çünkü gerçekten kullanamıyorum. Şurada kendimize bir tane zırh da yapalım. Çünkü zombiler falan taklaya geliriz. Zombilerle falan kapışacağız. Zor olmasın bizim için durum. Ah şöyle. Hadi evin gidelim. Şimdi neredeydi o? Ama yemek yok yanımızda. Neyse. Seni öldüreceğim. Kafandakini istiyorum. Tavuk, koyun.
Ulan nasıl kullanıyorduk şeyi abi? Aa, map'i açtım yukarıda. Lan map'i bozduk abi. Abi şaka maka map'i bozduk ha. Lan. What the fuck? Şuraya gidelim de şey yapalım. Veya yok ya. Map'i kapatalım. Aha inek. Yemek. Oh. Şeylerden de çıktı. Aha. Sen seçtim. Pikachu. Şuraya bir girelim. Da git. Ağzına tükürdüm çocuğu. Bu ne lan? Tamam, taş kazmayı al. Wow wow wow, haram çarpılırsın. Hey hey. Çok iyi aldım herkese ha, şaka maka. Gelme git, gelme git, gelme git. Tecavüz ediyorlar. Taciz ettiler. Yemeğimiz olmazsa böyle olur. Taciz ettiler abi ya, gözünü seveyim. Alacaksınız. Alacaksınız oğlum bunları. Gelin lan şimdi. Gel lan lan. Bırakın gelsin. Gel lan gel. Gel. Zaten şöyle birazcık kule fethedelim. Kapatacağım videoyu. Benim aslında derdim puan kasmak ve şey düşürmek. İyi vuruyorlar ha şaka maka. Oğlum bakın taciz ediyormuşsunuz gibi geliyorsunuz, olmuyor.
Açız, açız, açız. Açız. Açız, açız. Abi. Tamam ya, tamam, yemek alıyorum yanıma. Yemek almam lazım. Fethedemiyoruz ya. Kuleyi fethedemiyoruz abi, çok zor. Pişir şunları. Abi fethedemiyoruz, gözünü seveyim ya. Çok noobum. Tamam, bir biftek. 3 biftek. Biftek 34. 364'müş, pardon. Tamam, yeter bize bu kadar. Hadi yürüyün. Şu kuleden birazcık daha eşya çıkaralım. Tier 4 olduğu için 400 puan istiyor. Zordan başladım. Tier 4 bir adamdan. DC, Batman, Superman. Superman'i çok sevmem. Deathstrike falan var. Bunlar güzel karakterler aslında. O kadar da kötü değil. <coughs> Puan, puan, puan. Lan sen de taciz ediyormuş gibi gelme. Allah, zehirlendim. Lan ne oluyor? Lan. Lan yemek yemek. Ah, hocası hocası hocası. What the? Lan de git lan. İti köpek. Köpek. Oğlum ya, bu nedir? Ya yok böyle bir şey. Optifine'ı açtım yanlışlıkla. Gel lan! Ha! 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 Evet, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ölüp duruyoruz. Daha maden, zırh falan yapmamız gerekiyor anlaşılan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.